Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber nefis bir hünkar beğendi yapacağız. Tarifimiz için şöyle 3 adet büyük boy patlıcan kullanacağız. Şimdi patlıcanlarımızı tepsimize alalım. Evet, patlıcanlarımızı bu şekilde önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımızda yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar közlenmeye bırakalım. Patlıcanlarımız közlenirken biz de hünkar beğendimizin etini pişirelim. Şöyle tenceremizin içerisine göz kararı bir 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı alıyoruz. Ardından şöyle yarım kilo dana kuşbaşımızı ekliyoruz. Etimizi şöyle tenceremizde 1-2 dakika soteliyoruz. Evet, etimizi 2 dakika kadar soteledik. Şöyle de göstereyim. Suyunu da salmaya başladı. Şimdi üzerine bir adet küp doğranmış soğanımızı ekliyoruz. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Şimdi tenceremizin kapağını kapayalım. Kısık ateşte etimiz suyunu çekene kadar yaklaşık bir yarım saat kadar pişirelim. Evet, etimiz tam yarım saat pişti. Gördüğünüz gibi suyunun da tamamını çekti. Şimdi üzerine şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. İsterseniz tercihe göre domates salçası da kullanabilirsiniz. Şimdi salçamızı da biraz kavuralım. Salçamız da kavrulduktan sonra şöyle 2 adet ince doğranmış domatesimizi ekliyoruz. Etimizi domatesimizle birlikte de biraz kavuruyoruz. Evet, domatesimiz de 2-3 dakika kadar kavruldu. Şimdi üzerine biraz tuz ve baharat ekleyelim. Şöyle 1,5 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Biraz da baharat ekleyelim. Şöyle yarım çay kaşığı pul biber, bir yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Siz de tuz ve baharat miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi etimize biraz da sıcak su ekleyelim. Şöyle bir su bardağı kadar ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Ardından tenceremizin kapağını kapayalım ve kısık ateşte etimiz suyunu çekene kadar güzelce pişirelim. Evet, etimiz lokum gibi pişti. Şimdi etimizi kenara alalım ve beğendimizi hazırlayalım. Tavamızın içerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Yağımız tamamen erisin. Yağım erimeye başladı. Şimdi bir yemek kaşığı unumu ekliyorum. Unumuzu kısık ateşte 1-2 dakika kokusu çıkana kadar kavuruyoruz.
Evet, unumun kokusu çıkmaya başladı. Şimdi közlenmiş patlıcanlarımızı ekliyoruz. Patlıcanlarımızı da şöyle bir soteleyelim. Patlıcanımıza biraz da tuz atalım. Bir çay kaşığı ve bir de çok az bir tuz ekledim. Siz de tuz miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi patlıcanlarımızın üzerine sütümüzü ekleyelim. Patlıcanımız sütünü çektikten sonra şöyle rendelenmiş kaşarımızı ekliyoruz. Evet, beğendimiz de hazır. Şimdi hünkar beğendimizi servis edelim. Evet, hemen tabağımıza beğendimizi aldık. Üzerine etimizi ekliyoruz. Evet, hünkar beğendimiz servise hazır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.